Selamlar YouTube. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Medieval Dynasty'ye devam edeceğiz. Üçüncü bölüm olacak diye düşünüyorum ya da dördüncü bölüm. Yine bir Twitch yayınındayız aslında. Saat gece üçü gösteriyor. Sabri Ugan'a göre aslında yayını bitirmenin vakti bu saatler ama biz beşinci bölümmüş. Biz yayını bitirmeyiz, biz yayını başlatırız diye bir de böyle Kurtlar Vadisi repliğiyle videomuza başlayalım. İyi seyirler efendim. Ee, şimdi bir görevi okuyalım hemen tekrar. Alvin'in Dalebor'la komşusu Alvin'in Alvin'in Dalebor'la komşunun çocuğu bir problemi var. Nasıl bir Türkçe'ye çevirmek o ya? Çocuğun yapacak ilgi çekici bir şey bulması lazım. Tamam evet, Alvin'in şeydi. Çocuğun adı Dalebor'du. O gidip rahatsız ediyordu falan filan bilmem ne şey dedik biz buna. Ya bir tahta bul, şövalye gibi işte oyun oyun oyna falan dedi. Sonrakini bekle yaz. Ayrıca Dobromira hakkında bir şeyler söyledi. Sanırım ikisinin arasında bir şeyler var. Belki kurcalamaya değer bir şeydir. Sonrakini bekle yaz. Yani bu şeyden bahsediyor. Sonraki mevsimi bekle gibi bir şey dediğini zannediyorum. Sambor'la konuş diyor. Yunay Ghost'un hikayesi. Sağ kalım uzmanı. Bir mevsim boyunca hayatta kal. Onu yapacağız zaten. Şu aslında gidip bazlama veriyor alt üstü. Sonrakini bekle yaz. Şunu yapalım, Alvin'in hikayesi neymiş ya? Sonrakini bekle yaz. Yazın gelmesini bekle sanırım. Bir sonraki yazı bekle ya da. Yunay Ghost'un hikayesine gidelim. Bu şeye gitmemizi istiyordu. Borovo'ya falan gitmemizi istiyordu sanırım. Ee, biz Gestovia civarında, Gostovia civarında şuradan şuraya büyük ihtimalle köprü gibi bir şey var. Oradan buraya geçeriz aslında. Ama geçmeden başka ne görevim vardı? Hayatta kal vardı. Ee, evimiz var. Yemeğimizde sıkıntı var. Bir yemek ayarlamam gerekebilir. Hem de bu oyunun şeyini tekrar hatırlayayım. Mesela spear'ım falan var mıydı benim? Ahşap mızrağım var. Güzel. Bunu şu bire atayım. Nasıl ekliyorduk bunu şeye? Yükleyip bırakmayla değil. Ha, F'e basıp buna basıyoruz. Tamam, güzel. Bu arada oyunun sesleri falan çok güzel. Çok bağırmayayım. Su sesi falan efsane iyi. Ben bayağı açtım bu arada. Yani korkutacak bir şey olursa büyük ihtimalle bir jump scare atabilirim az sonra. Suyun görseli nasıl acaba? Ha, o kadar derin bir su değil. Ama dalga efektini falan güzel yapmışlar. Ya grafikler falan çok güzel bu arada ya. Hakikaten Allah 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 bir şey saldırıyor. Şu geyik mi ya? Aa geyikmiş. Kıyamam. Saldırmıyormuş. Ben geyik avlayayım gece gece. Haşır huşur gidersem anlarlar. Ay ebesini nereye attım ya? Ağaca mı saplandı? Yok e, neyse. Allah Allah Allah. Tamam geyikmiş, sıkıntı yok. Şey sandım. Aa, Forest öyle bir alıştırdı ki bizi bu tarz şeylere. Ben acaba bir ara bol jumpscare'lı korku oyunu mu oynasam ya? Utku ne dersin?
Phantasmagoria mı ne vardı? Onu alıp oynamamız yok mu abi?
Aldım aldım onu. Mesela indirimlerde aldım bu arada cidden.
Hat olarak oynanıyor bu arada.
Ne o?
Kınadım şu an seni.
E, al- e, o kadar kırk dakikalık epic indirimleri videosu çektim Utku.
Phantasmagoria.
Dedim orada alacağımı. Sen zaten zaten içeri, içeriğini biliyorsun.
Beraber yaptık şey.
Doğru, haklısın. üç saat hangi oyunları koysak falan diye. Ulan buradan yılan mılan çıkarsa altım ederim var ya.
Hadi o. Bakın geldi gel. <laughs> Sea of Thieves'teki.
Ya evet o, o efsaneydi. Ee, ince daldan ufak sepet. Bunu çalsak ne olur? Aa sepeti çaldım. Ana hepsini çaldım. Baya baya hırsız gibi hissediyorum kendimi ya. Şimdi şunu atalım üzerimize durmasın.
Ulan ne oldu? What the fuck just happened bu arada hakikaten. Ee, kendi kendine ben bir anda şeyde uyandım. Evimde.
Aman aman nereye geldik?
Abi niye öyle bir şey oldu? Allah Allah. Lan çaldık diye çaldık diye de bu kadar olmaz yani. Niye öyle bir şey oldu ya? Tamam çalmayacağım. Hemen gireceğim şunların evine. Uyanın komşular. Şu deriyi falan çalacağım bu arada ya. Net çalacağım yani. Bunları bulması zor. Sabah oldu diye mi acaba şey değişti? Burada kimse var mı? Uyan uyan. Sambor. Ben Rasimir. İyi Orda'nın yeğeniyim. Duyduğuma göre kurtlar konusunda bazı endişelerim varmış. Ya da ben kale muhafızının arkadaşı Rasimir kendisinin... İyi Orda'nın mükemmel birisiydi kendisi, amcamız. Onu kaybetmemiz çok kötü oldu gerçekten. Onun yarısı kadar adam olsaydın vaktimi ayırmana değerdin. Neyse. Niye sövdü şimdi? Onun yarısı kadar adam olsaydın. İlk kez gördüğün birine sen böyle bir şey söyler misin Utku? Utku da söylerdi bence. İki tane çok hızlı büyüyen sürü var. Birisi Hornika ve Gostovya ovalarının arasında geçtiler geçen. Ee, Yunay Ghost'un bir tarafını kapmaları an meselesi yani. Diğeri de güneydeki gölün kenarındaydı. Yakında Danisya'ya gelebilirler. Ya da Danika bilmiyorum. Dan Danisa. Danisa galiba. Sürüyü mü öldüreceksin? Büyük bir av ekibi kurman lazım yalnız. Aynen ya. Şaklaban gibi giyinmiş. Ayrıca kursam bile bir sürü kişi hayatını kaybedecek. Tabii ki köylerin her halükarda haberdar edilmesi ve hazırlanması gerek. Tabii ki hazır olduklarına emin olurum iyice. Biz de bayağı şeyiz yani, yumuşak yüzlü biriyiz. Ben her halükarda evde uyanıyorum saçma bir şekilde. Bu oyundaki bug büyük ihtimalle. Yani oradaki görevimi mi almış görünüyorum neyse ki. Ee, Alvin'in hikayesi. Konuş Alvin'le konuş. Yunay Ghost'la konuş. Günaydın komşularım. <clears throat> Aslında saplayabilirdik hakikaten.
Bir insan gıcık
Komşular için birkaç görevi tamamla. Başarılı flörtleşme. Bir saniye. Şimdi şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Başarılı flörtleşme deyince burada e, sazı elime alma vakti geldi diye düşünüyorum. Ben bir başarılı flörtleşip <laughs> iki dakika. iki dakika flörtleşip geleyim. Yalnız grafikler falan hakikaten muazzam. Çok fazla çim detayı var. Hani yayına nasıl geliyor bilmiyorum. Bu çimlerde aşırı piksellenir yayın. Ve işte ya encoding şeyleri, stream şeyleri. Piksel piksel çamur çamur olmuyorsa harika. Ama şu an hakikaten dibim düşüyor yani.
ediyor. Yaklaştıklarında değil de böyle çok açıklığa falan bakarsan şey oluyor.
İlla ki Ingridia. Ingridia e, yirmi iki yaşında evli olmadığını düşünerek ben bir yazacağım. Ama çok da güzel değilmiş bu abla. Ben bir gideyim, görüşürüz Ingridia. Daha iyisini. Eşin. Hanedanlığının hayatta kalmasını sağlamak için bir eşin olmalı. Bir eşim daha yok. Eşin sayesinde doğru yaşa, ha, doğru yaşa ulaştığında senin hükümdarlığını devam ettirecek, hanedanlık şöhretini yükseltecek ve köyünü geliştirecek bir varisin olacak. Ha, bir tane çocuk fırtlatın diyor yani. Eşin aynı zamanda yeteneklerini sıfırlayabilir ve yaralarını iyileştirebilir. Unutma ki kendine baktığın kadar ailene de bakmalısın. Eğer eşin uzun süre ev yap, ev yapmana, yapmama, eğer eşin uzun süre ev yapmama, yemek bulmama ve kışın ısınmama gibi eylemlerinden ötürü senden tatmin olmazsa seni terk edebilir, varisini yanında götürebilir. Baya baya bir de burada survival dönecek yani evin içinde. E, o zaman aslında birazcık avcı toplayıcı toplum canım işte. Erkeklerden beklenti farklı bu yıllarda.
Yana gibi Kral Hatun yok ki yanımızda.
Ne gibi?
Yana gibi peşimizden savaşlara geliyor.
Hakikaten ha, bir şey söyleyeyim mi? Yanında bir şey söyleyeceğim. Bu kadınların hepsi aynı görünüyor.
Ördekler
Bence yaşlı birini bulursak <laughs> iğrenç bir şey söyleyeceğim. Bence yaşlı birini bulursak elli beş yaşındaki Gustava teyze gibi en azından şey hani biraz daha biraz daha e, ortak noktamız olabilir diye düşünüyorum Şey, oyunu oynayabilme <laughs> yönünden. Ya en azından çekip gitmez diye düşünüyorum. Mustava'ya da yazılmaz ya.
Ben
Çok e, hakikaten oyunda bile etik değerlerim sarsılıyor şu an. Titriyor yani. Basacağım ya. Üzgünüm, ben evliyim. Mustafa teşekkürler. Beni vicdan azabından kurtardı.
kendi değiştirmen lazım.
Neyi?
Kameranın açısını tüm yazıları kapıyor.
Harbi mi? Nasıl?
Seni gördüm.
Yeni yeni yeri bence gayet tatlış.
Tamam.
Aynen dur. Hanımefendi Alice. Hem de vallahi Alice Harikalar Diyarında. Sen ufak on altı yaşındasın. Dur hemen, hemen gidelim. Abi ne yapayım orada anlayamadım kaç yaşında olduğunu.
Bak biz
Bu Adel otuz beş. Benden iki yaş büyük. Ama oyundaki benden değil işte, öyle bir sıkıntı var.
arkada bekle al bence.
Bakar bir dakika var mı? Tabii ki buyur. Son zamanlarda hiç dedikodu duydun mu? Az evvel etrafta doğan Asil'i gördün mü?
Ben bir şey değil mi? Benim...
Dediklerine göre üzerinde şatafatlı bir cübbe varmış. Evet, keşke bu eski püskü şeyler yerine güzel cübbelerim olsaydı. Ben gideyim görüşürüz. Buna, buna seyirtemiyoruz bile Utku. Alice şeye. iki yıl var. Ha, Alice yok ya Alice. Bence vardır. Aynen. Allah çok tatlı. Ne haber lan? Tipsiz. Ingridia. Size bir şeyler söylemek istiyorum güzel hanım. Üzgünüm, seni yeteri iyi tanımıyorum. İki dakikan var mı peki? Var. Tarladan yeni geldim. Çok zor iş be. Aa, approval kazandık. Çamurmaya bula bula. Hala beni iyi tanımadığını düşünüyorsun. Bugün hava ayrı bir güzel değil mi sence de? Yani fena değil de benim için fazla sıcak. Ee, nehire girelim mi beraber? Artı beş approval girip duruyor sürekli. Bayağı chit chat yaptım. Aha tamam. Şeye izin veriyor. E, iltifata izin veriyor şu anda. Bugün ayrı bir güzelsin. Gökyüzü haber. Bugün de ayrı bir güzelsin. Seni seni seni. Dürüstlüğüne hayranım. Davranışlarını sevmediğin birine karşı dobra olabiliyorsun. Ee, öyle modellemişler. <laughs> Lady'm bir şey soracağım bir saniye.
Aa şey ben
Burada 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 e, artık aşıyoruz bir üst level. Lady'm, endamlı vücudunuza iltifat etmekten kendimi alıkoyamıyorum. Bu şey var ya, Adnan Oktar. Ne kadar güzel bir elbisen var böyle. Çok bir şey soracağım. Bildiğim her şeyi burada döküyorum yalnız şu anda bir yanlışlık var. Aa, sıçayım. Eksi beş yedi. Elbisen çok güzelmiş dedim. O da diyor ki tam bir rezalet, ne alaka diyor. Ingrid'e ya. Neyse Ingrid'e'yi aklımıza tutalım ki zaten flörtleşmiş saydı beni şu anda.
belli oldu.
Evet, flörtleşmiş saydı. Tamam güzel. Görevimi yerine getirdiğimi düşünüyorum. Komşular için görevimizi yerine getirelim bakalım. Komşular için de görevimiz varmış. Şu Unai Ghost'la bir konuşalım. Nerede olduğunu bilmiyoruz ama şurada bir yerde. Allah, bu çok güzelmiş. Size bir şeyler söylemek istiyorum. Evli mi? Daha yirmi yaşındasın. Niye evlendin bu kadar erkenden ya? İşler nasıl? Umarım her şey yolundadır. İşim oldukça zor ve pis bir iş.
Abi,
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir saçmalık var ama mantıkta. Şimdi işin nasıl diye soruyorum. Karşıdaki işinin zor olduğundan dolayı bana niye eksi beş veriyor? Anlatıyor işte sorduğum şeyi. Sevmedim konuşma işini. Diyaloglara çalışmaları lazım. Diyaloglar olmamış. Ee, çünkü iki sefer ertelediler falan ya. Ya onlar öyle bir şey yapamaz. C D Projekt Red'in öyle bir şey yapma şansı yok. Unai Ghost.
bence var. Hani ara
Galiba bu arada olabilir. Kendisi ormanda inzivaya çekilmiş bir münzevi ancak etrafta dönen olaylardan haberi var. Şeyden bahsediyor. Ee, konuştuğumuz Sambor'dan. Yakın zaman içinde hem Gostovia hem de Denika'nın kurt saldırıyla karşılaşacağına inanıyor. Korktuğum şey başıma gelecek desene. Neyse, ödülünü Sambor'un da son verdiği toplamda işbirliği yap... Ne? Neyse, ödülünü Sambor'un da son vergi toplamada işbirliği yapmış olması süsüyle şöyle takdim edeyim sana madem. Bazlama verdi bir tane, ödül de o. Gostovia savunma hattıyla ilgileneceğim. Ancak Danika'nın durumuna hazır olduğundan oraya gidip bir de Danika'ya gideceğiz. Tamam. Danika'ya gidip Gostovia buradaki şeyi Unagos buradaki kurt saldırısını handle edecek. Biz de Denika'ya gidip Denika'ya yardım edeceğiz. Evet, bacak yine aynı formunda. Alvin, yeni haberler var mı? Bugün ayrı bir sıcak var sanki. Ha? Aynı terane devam. Yapacak çok iş var. Hayatımda ters giden her şeye bir de kırbamın su sızdırması ek. Bu zıbıdıların da çapası kırılır, ben tamir ederim. Zırbası yok ne? Kırbamın, kırbam ne be? Matara gibi bir şey mi acaba? Yardım edeceğim.
Abi şeyler var ya,
İşte ha, aynen. Yardım edileceğim bir durum varsa söyle. İş güç derken bayağı bir yoğun olmasın, olmalısın. Aslında biraz fena olmaz. Buranın batısındaki bir köyde bir dikim evi olacak. Oraya gidip terziyle konuşup kırbamı tamir etmesini isteyebilir misin? Tabii ki de. Keşke baştan söyleseydin yahu. Ben de istiyordum böyle bir yirmi otuz kilometre yürüsem de tabanlarım acıya acıya gidip birinin kırbasını tamir ettirsem bir terziye diye. Teşekkürler Alvin. Teslim et. Matilde'ye bir tane at kırba şey götür, kırba götür diyor. İkisi de Denika'da güzel. Demek ki oraya gitmemizi istiyor cidden. Ee, zaten bir süre sadece görev yapayım çünkü daha şeyler açılmadı. Mesela şurada işte building'de atıyorum mesela depo hepsi kilitli. Bunların açılması için muhtemelen oyunu iyice öğrenmem gerekecek. Denika'ya doğru yardıralım bakalım. Yol var mı? Yol var ama yol çok uzakta. Ormanın içinden ben geze geze giderim diye düşünüyorum. Hah bak gelmiş mi? sıfır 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 sıfır. Aynen. Bir de işte geliştirmek için tabii bolca şey yapmak lazım. Bu sanırım görev yaptıkça falan gelecek zaten. Yani şimdi şu an craft etmemi değecek hiçbir şey yok. Basit çanta var. Basit çanta yapabiliriz. Yapayım da biraz şey inventory genişlesin. Denika bu yanlı diyor. Bir süre yoldan gideceğim. Ee, bir süre sonra şeyden devam edeceğim. Peki su kenarından mı gideyim yoksa acaba ormandan mı yardırayım ya? Ormandan yardırayım.
bir ormanda olsaydın abi su kenarı derdim.
Aynen işte. Biraz çabuk gideyim. Allahu Ekber. Allah belanı versin. Çok korktum. Vallahi çok korktum. Sıçtığımın çocuğu. Ulan çok korktum ya. Çünkü yılan çıkacak diye anasını sattığım aklım çıktı. Sattığımın domuzu. Vallahi belim ağrıdı korkudan ya. Ya yılan çıkacak diye yılan odaklıydım hep. Yerlere falan bakıyordum. Tam o sıra fışır fışır edince vallahi belim ağrıdı ya. Yemin ediyorum belim ağrıdı. Göt. Burada yol varsa yoldan gideyim, patika falan yok. Bir anda çıktı şerefsiz ya. Doğru aynen. Yani yoldan gitmedik böyle oldu. Bir şey söyleyeceğim. Şunu şuradan avlamam yok mu? Yokmuş, tamam. Vururum diye düşündüm. Yine ağacı ağacı vurduk herhalde. Sıç. Nereye atıyorsun ya? Ben nereden yapıyorduk bu ahşap mızrağı? Kütük lazım diyor ya. Kütük kütük. Ya tahta kesmemi istiyor yani. Şey ağaç kesmemi istiyor. Tamam. Ee, bir de çubuk var. Çubuğu da alalım. Biraz bir şey craft edelim. Yap. Dört tane yap. Şu, bak bir tanesi bana doğru yardırıyor. Baya ölümüne geliyorsun aslında, biliyorsun değil mi? Yani hani avlanmak için ahşap çubuk yapan birinin üzerine gelmek mantıksız. Oo, bunu alın. Ah bir tane daha vursam ne manyak olurdu. Ulan mızrağım üzerimde şerefsiz. Ah, sıç. Ya nerede? Tabii nikahına neyse. Ama sonuçta vurdum mu vurdum yani hani. Ölmedi ama vurdum. Aa fake attı şerefsiz. Koşup dürterek öldürsek çok mu hızlı koşuyor acaba? Ebesinin nikahı artık. Yok artık be. Ulan tam benimki de ayrı mallıktı da. <laughs> <laughs> Böyle bir saçmalık yok şu an. Tokmaklıya tokmaklıya. Lan ahşap mızrağım gidiyor. Yalnız tek mızrakla ölmüyormuş saçma bir şekilde. Headshot yemesine rağmen. Bir de oyuna bunu eklemeleri lazım. Ee, hit detection'ı yok. Hit hitbox'ı yok. Neyse en azından
Belki vardır abi. Öldürmüyordur tekte.
ama iki tane beynine mızrak girdi Utku ya. En azından onu düzelsinler. Tam beyninden içeri geçmesin içim çeşit oldu senin şemsiye geldiler. Havalı havalı bakayım biraz. Derken mesela şuradaki görüntü efsane. Bir su içelim ya. Dağdan hakiki kaynak suyu yani. Tabii de oyunun hiçbir şeyini bilmiyoruz. Bu oyuna doksan yedi verdiyse millet bir sebebi vardır yani. Meşale. Meşaleyi nereden yapıyoruz acaba? Meşale için hasır.
Madalya, madalya diyorum. Animasyon kılsa ne kadar güzel olurdu ya. Adam kendi elle şey kursa mesela.
No, ne olsaydı?
Mesela ateşi direkt oraya plank diye yerleştirmese de böyle E ile kursa ve tek tek koyuyormuş gibi animasyon yapsa küçük.
Ya işte evet onu diyorum. Mesela ev yaparken lap diye koyuyorsun. Onun yerine hani tek tek çivileri falan şey yapsa, hani gidip yerlerine çaksam rasta ağaç keser gibi.
Adam son çeviyi takarken ki animasyonu koy. İçimiz hoş olsun.
Ya evet inanılmaz tatlı olmuş. Ben de ya şuraya koydum. Ee, hasır istiyor hala. Hasır. Ha hasır şeyden buluyorduk. Nereden buluyorduk ya? Bunu da buraya koymuş bulundum. Hasır nereden çıkıyordu bu oyunda ya?
Ee, dere kenarından, köy kenarından abi sazlıklar.
Şey miydi? Sazlıktan falan mıydı? Ne yok mu? Aha!
Gençliğin tek
Genshin Impact'i sildim bu arada ya. Eyvah eyvah. Utku gördün mü ne var karşıda? Domuzcuklar. Kovalıyor şerefsizin çocuğu ya. E, nasıl geçeceğim ben buradan? Bir tane de değil, üç taneler. Dikine yardırsam bence geçerim ya şöyle ormandan. Hı, tamam güzel geldim. Delika. Delika mıydı? Dalika mıydı? Neydi buranın adı? Denika. Çubuğumuzu sokalım da düşman sanmasınlar. Merhabayın köy halkı. Ayşe kız. Oda. Odalarda ışıksızım adlı şarkı bu kız için yazılmış. Ee, hikayesini biliyor musun sen Utku o şarkının? Bir gün bu şimdi bu kız ilkokula gidiyor, köyün ilkokuluna. Mehmet Efendi İlköğretim Okulu şu tepenin arkasında hemen. Şurada hemen neredeydi az önce o çocuk, buradaydı. Şuradaki çocuk şu ve ailesi, Berta ile ailesi şeye oturmaya gidiyorlar. Bu kızlara, şunlara, tamam mı? Akşam oturmasına geliyorlar okuldan sonra. Ve fark ettiğin gibi evde hiç meşale falan hiçbir şey yok. Böyle bayağı evet olmadığı için kız akşam ödev yapacaklar şeyde arkadaşlar o Berta ile beraber.
o aile.
Berta bir bakıyor ışık yok, tamam mı hiç? Ondan sonra şarkıyı onun üzerine yazıyor. Odalarda ışıksızım, viraneyim falan bilmem ne işte. Oda, odalara gelmiş, odalarda ışıksızmış yani.
Dalga geçiyor yani. Ayıp diyorum.
Kayahan'ın kemikleri şu an sızladı büyük ihtimalle birazcık. elli beş yaşında bir daha var. Ben bu elli beş yaşındaki hanımefendiye de bir seyirteyim dedim ama olmadı. Ama en azından normal konuşalım. Görüşmeyi nasılsın diyor. Bu bizim şeydeki mi acaba? Matilda. Matilda ismini çok severim ben ya. Ha, Matilda gelmiş zaten. Merhaba, arkadaşımın kırbası hasar gördü. Tamir edebilecek birini arıyorum. Ben olabilirim. Sonuçta atla devi değil ama elimde hiç malzeme kalmadı. Neye ihtiyacım var? Birkaç parça deri. Az önce sandık yapmasaydım. Ama yo, geyik falan aldık. Vardır hala. Ne kadar zor olabilir ki? Deriyi getireceğim. Matilda, görev tamam.
Peki benim yapıyor mu? Parçalama animasyonu var mı yoksa direkt envantere mi geliyor?
Bıçakla iki güya dürtüyor mürtüyor ya. E, bence Delika'da yayını kapatalım. Çünkü niye? Delika'da başka görevler de var ve ben birazcık burayı keşfetmek istiyorum işin aslı. Ne dersin Utku? A- Outro'muzu yapalım mı?
Nasıl yapalım? Ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Önce bir şu cooking potların birinde bir yemek pişirmeyi deneyeceğim. Çünkü tavşanım var, etler var, etler çürümeden pişirmek istiyorum. Ama galiba köyün kendi cooking potlarını kullanamıyorum niyeyse. Niye şunu kullanabilsem keşke ya.
Görüşmek üzere herkese. Bir sonraki yayınımızda bekleriz hepinizi.
Duydunuz Utku'yu. Evet, Twitch yayınından bir kesitti. Medieval Dynasty'ye devam ediyoruz. Denika'da halkın e, köy saldırısı, kurt saldırısına karşı kendilerini savunması için elimizden geleni bir sonraki bölümde yapacağız ve kurt saldırısına karşı hazırlıklı hale geleceğiz. Açlık durumumuz falan ilerliyor. Bir de yemek falan bulmamız lazım. Bir sonraki bölümde bizi çok şey bekliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yok mu gitar neyin bir şey? Akdeniz akşamları çalalım. Yok galiba. Görüşürüz.